Evet, herkese merhaba. Ee, Alışlar Otomotiv, Opel Parçacı nokta com. Ee, Sedat ben yine. Bugün Corsa C bir üç Easytronic vitesli araçlarda debriyaj seti maliyetimizi oldukça düşürecek bir bilgiyi sizinle paylaşmak istiyorum. Ee, yıllardır sattığımız, kullandığımız bir alternatif bu. Sabit volan bir üç dizel Easytronic'lerde e, olmaz deniyor ama e, biz yıllardır kullanıyoruz kurmalı debriyajla. Şimdi öncelikle debriyajı tanıtımla başlayalım. Şimdi şu sabit volanımız gönderdiğimiz, şu da baskının cıvataları. Set içerisinde çıkıyor zaten. Debriyaj setimiz yine Look. Orijinalinde de zaten Look çıkar. Kurmalı debriyajdır. Şimdi bu debriyajı Easytronic'leri manuelden ayıran fark kurmalı baskı kullanılması. Kurmalı baskı dediğimiz nedir? Şimdi araçta şöyle e, volanımızı monte ettikten sonra ve bu işlem yapılırken bunun için ustaların herhangi bir ekstra bir efor sarf etmesine gerek yok. Yani normal oynar volan veya piyasamızda oynak volan diye de kullanıyor arkadaşlar. <clears throat> Çift kütleli volan yerine biz sabiti takıyoruz aracımıza. Aynı şekilde monte ediyoruz. Herhangi bir ekstra bir işlem yapmıyoruz. E, balatamızı yerine yerleştiriyoruz. Baskımızı yerine cıvatalıyoruz. Şimdi manuelle Easytronic'in farkı şu. Balata incelmeye başladıkça baskı yüzeyi balataya biraz daha yaklaşır. Yani kurmalının manuelden farkı budur. Bu da nedir? Vites aralarındaki ayarlamayı zamanla kendisi şuradan, yani şu şemsiyeler vasıtasıyla biz bastığımızda baskı hani balatadan ayrılıyor. Şu baskıyla şey balatayla arasındaki mesafeyi, yani şu parçayı biraz daha balataya yaklaştırıyor zaman geçtikçe, yani aşınma oldukça. Çünkü balata aşınan kısımdır. Ee, baskımız yine kurmalı baskı. Yani sistemde herhangi bir değişiklik yok. Sadece hareketli volanda aracın yumuşatması volandan yapılırken bizim takacağımız sabit sistemde balata üzerindeki yaylardan alıyoruz yumuşatmayı. Yani e, yer değişiyor. Şimdi bunda kullandığımız baskı dediğimiz gibi kurmalı baskı yine. İşlem yapılıyor. İşlem yapıldıktan sonra da ve bu ortalama sizin maliyetinizi üçte bir oranında düşürür. Orijinal çift kütleli oynar volan kullandığınız zaman atıyorum dört bin liraya dört bin iki yüz liraya mal olacak sistem ortalama bin üç yüz lira gibi bin dört yüz lira gibi bir rakama işi bitirebiliyorsunuz. Yani kullanım süresinde herhangi bir fark yoktur.
Vites araları eskisine göre daha da iyi oluyor. Yani bir F bir şanzıman gibi, hani vites aralarını dahi hissetmiyorsunuz. Ee, bunu kullanabiliriz. Şimdi diyeceğiz ki bu baskı balata neyin? Bu baskı balata Astra H bir altı Easytronic'lerin debriyajı. Kullandığımız baskı balata Astra H. Volan da normal sabit sistemlerde kullanılan, yani Corsa C'de yaklaşık on bir yıldır kullandığımız sabit volan. Bunu kullanmamızda herhangi bir mahsur yok. Vites aralarında bir sorun yaşamazsınız. Programlamada bir sorun yaşamazsınız. Ömür olarak bir sorun yaşamazsınız. Kullanımda dediğim gibi konforu da arttırır. Vites aralarında o esneme, yokuşlarda falan o olay tamamen bitiyor. Ve daha da iyi oluyor. Ee, bu arada Astra H'ın iki bin dört ile iki bin altı modellerinde kullanılan debriyaj setini kullanıyoruz bunda. Ee, iki bin sekiz sonrasında çünkü farklı bir debriyaj kullanılıyor. Bu volana uyum sağlamaz o. Eski tip bir altı Easytronic'lerin kurmalı debriyaj setini kullanıyoruz. Easytronic. Ve maliyetimizi oldukça düşürüyoruz. Şimdi sabit volanın dediğimiz gibi diğerine, diğerine göre yani farkı, şimdi bir tane de oynar volan açacağım şimdi size. Bir saniye. Piyasada oynak volan diye geçiyor bu arada. O nasıl bir terimse. Hadi oynar volan anladık da bir de oynakları var. Halbuki çift kütleli hareketli volan. Evet, şimdi şu araçta çıkması gereken çift kütleli volan. Yani şuradan hareketli esnetmeyi buradan yapar ama bunun balatasında şu yay takımı yoktur. Yani esnemeyi, esnemeyi volan yüzeyinden yapıyor. Ama sabit de sabit tek kütlelidir. Tek parçadan imal edilir. Bunda da esnemeyi biz balatadan yapıyoruz. Yani aradaki fark budur. İşlevsel olarak dediğimiz gibi herhangi bir fark yoktur. Montajında da ekstra gereken bir işlem yoktur. Normal aracımıza montajını yapıyoruz. Programlamayı yapıyoruz. Daha sonrasında da gönül rahatlığıyla kullanıyoruz. Ve dediğimiz gibi maliyetimizi de ortalama üçte bir, belki dörtte bir orana göre daha da aşağıya düşürüyoruz. Sizin de bugünkü paylaşacağımız bilgimiz budur. Gönül rahatlığıyla kullanabileceğiniz bir malzemedir. Herhangi bir sorun teşkil etmez. Kullanım, ömür, kalite, performans açısından da herhangi bir eksiklik hissetmezsiniz. Bu arada arkadaşlar, ee, Bu seti değiştirdiğimiz zaman e, bilyada da herhangi bir işlem yapmıyoruz. Normal standart kullandığımız hidrolik bilyamızı kullanıyoruz. Onda da bir işlem yok. Programımızı normal atıyoruz. Herhangi bir ekstra ilave herhangi bir şey yapmıyoruz. Yani e, eski orijinal sistemi ne şekilde monte ediyorsak bunu da aynı şekilde monte ediyoruz. E, geçmiş dönemde ortalama yedi sekiz senelik servis tecrübemiz de var. Bunu kendi servisimizde de denedik <clears throat> bu olayı. Test sürüşlerini de yaptık. Ve ortalama şöyle söyleyeyim, yedi veya sekiz yıldır bu şekilde kullanıyoruz. E, piyasaya yeni bir boyut olmuş olsun bu da. E, belki bilen arkadaşlar vardır. Bilmeyenler için de, de paylaşalım istedik. E, bilinmesi gereken şeyler bunlar. E, bizler hani bunu öğrenirken bir takım bedeller ödüyoruz ama en azından e, faydası da olsun istiyoruz. Diğer arkadaşlara da, parçacı arkadaşlara da bilmeyenler varsa e, bu konuda aydınlatmak istedik. Bugünkü anlatacaklarımız bu kadar. E, hepinize teşekkür ediyoruz.